Efendim, haftanın ikinci gününün ikinci puanlaması için Emine Hanım'ı yanıma davet ediyorum. Açalım bakalım birinci tabağımızı.
Patlıcanları hiç pişmemiş. Diri kalmış, resmen diri kalmış. Soğanları hiç pişmemiş.
Allah Allah, evet.
Evet, bademleri de pişmemiş. Ya kuş üzümünü görmedim.
Kuş üzümü falan.
Ha şu mu?
Ay şurada onu da.
Ha. Kuş üzümü güzel olmuş.
İkinci tabağa geçelim.
Yok.
Beğenmedin onu, anladım. İkinci tabağa geçelim.
Evet.
Senin gelin yapar mı böyle patlıcanı?
Kim yaptıysa yapar.
Becerir mi?
Yapar.
O zaman bilirsin herhalde.
Benim gelinim çok güzel yemek yapar. Bakma sen burada biraz bana karşı geliyor da. Ama benim gelinim çok güzel yemek yapar. Patlıcanı da pişmiş.
Soğanları falan.
Soğanları da falan da pişmiş. Ben bunu çok beğendim. Evet, bu güzel olmuş. Geçebilir miyiz onu?
Ha, iyi, hadi bakalım. Üçe geçelim.
Patlıcanı güzel pişmiş, soğanları diri kalmış.
Yani.
Domatesleri de güzel. Ama soğanları diri kalmış. Benim favorim bu.
Sen bunu beğendin.
Evet.
Son tabağımızı açalım.
Güzel olmuş bu da.
Güzel mi? Ama nasıl?
Güzel. Güzel.
Soğanlar, her şeyi.
Soğanı da güzel olmuş, patlıcanı da güzel olmuş. İçinin malzemesi de güzel olmuş. Evet, bu da güzel.
Bunu da beğendin.
Bununla bu, evet. Onu da beğendim.
Şimdi Emine Hanım, puanlama zamanı. Aklındayken şimdi artık hangi tabaktan başlamak istiyorsan. İstersen en beğendiğinden başla.
Hangisinden?
İkisi arasında.
Emine Hanım 4 ile 2'nin arasında kalıyor. Ama
Buna 5 vereyim.
ikinci tabağa 5 verdi.
Ona da 3 vereyim.
Dördüncü tabağa 3 verdi. 1'e 1'e 1.
1, 2.
Peki o zaman açalım bakalım.
Açalım.
Üçüncü tabaktan başlayalım Emine Hanımcığım.
Buradan.
Üçüncü tabağa 2 puan verdin. Kaldırdık. Aslan.
Ya yok artık ya. Yok artık ya.
Dördüncü tabağın başına geçelim. 3 puan vermiştin.
Ha.
Bakalım 3 puanı kime veriyor Emine Hanım? Her puan altın değerinde. Kaldırdık. Yaren.
Çok beğendiği tabağa dedi ki 2 ile 4'ün arasında kaldım dedi.
Böyle gelelim Emine abla.
Gitti 3 puan verdi. Harika.
Hepsi çok güzel dedin.
Çok iyi gerçekten.
Eyvah, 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 eyvah. Şimdi bir tarafta gelinin, bir tarafta Yağnur.
Yağmur.
Hangisine vermiş olabilirsin? 5 puanı.
İnşallah gelinime gider.
Ya geline gitmediyse?
Geline gitmediyse de yani Yağmur'a da helal olsun.
Aa, aa.
Yapacak bir şey yok.
Haftanın ikinci gününde 5 puan kime gidiyor? Gelinine mi? Yoksa Yağnur'a mı? Kaldırdık. Yağnur.
İşte be. Seviyorum seni Emine teyzeciğim.
Birinci tabağı da kaldıralım.
Oh! Sefan olsun.
Zeynep.
Bir mi verdim?
Yık ortalığı şimdi.
Biri vermiş.
Tebrik ederim. Yine cimriliğini konuşturup gelinine biri vermişsin. Seni tebrik ediyorum. Helali hoş olsun derken...
Ne yapabilirim? Sen de güzel yemek yapsaydın.
Helali hoş olsun derken ne demek ya?
Sen de güzel yemek yapsaydın.
Güzel yemek yapsaydın.
Yağnur güzel yapmış, ona verdim. Ne yapabilirim?
Canımsın.
Öyle mi?
Evet.
Öyle mi? Sen o altınlar kazandığım zaman bir tanesini bile göremeyeceksin. Zaten sen böyle devam edersen ben onu kazanamam anneciğim, kazanamam. Sen git Yağnur'a ver.
Veririm Yağnur'a.
Aferin, çok güzel, çok güzel. Tebrik ediyorum. Tebrik ediyorum.
Sen de güzel yapsaydın Zeynep.
Valla gayet de güzel yapmıştım anne. Gayet de güzeldi.
Hiç de beğenmedim. Ne yapabilirim?
Neyi beğenmedin?
Ne yapabilirim ama şu anda?
Beğenmedim ne demek ya? Hiçbirinin kayınvalidesi onları böyle rencide etmiyor. Kalkıp bana diyorsun ki kes sen de güzel yapsaydın. Tebrik ederim. Tebrik ederim. Tebrik ederim seni anne. Hiçbir şey demiyorum. Burada da cimriliğini konuşturdun. Benim tabağım birlik tabak değildi. Bir de bana çirkin diyemezsin zaten yemeğini. İnsanların kayınvalideleri ne güzel övüyor. Yok yanlışlıkla verdik diyorlar. Yok işte şöyle oldu verdik diyorlar. Sen kalkıp güzel yapsaydım verseydim diyorsun.
Adaletli kadın. Helal olsun Emine teyzeciğim.
Ya sen bir karışma. Sen bir karışma.
Adaletli değil bence şu anda.
Oh canıma değsin.
Sen karışma. Hani az önce bir dakika.
Adaletli değil.
Bir saniye.
Kayınvaliden de burada yapamadığını söyledi.
Az
Yağnurcuğum.
Oh!
önce
Emine teyzeciğim yapamadı değil mi gelinin? En güzelini ben yapmadım mı? Bir daha söylesene, anlamıyor Zeynep.
Ya kızım beğenmedim, yapamamışsın dedim ya.
Anne bak ya. Allah'ım çıldırtıyorsun beni şu an ya.
Yapamamışsın.
Yapma.
Beğenmedim, ne yapabilirim? Dün ne yaptım, beğendim, 5 verdim.
Allah'ım.
Bugün yapamamışsın.
Sen Yağnur'u mu destekliyorsun? O zaman sen Yağnur'la çıksaydın oradan.
Hayır ben Yağnur'u falan, hayır ben Yağnur'u falan desteklediğim yok.
Tebrik ederim. Gerçekten ne diyeceğimi bilemiyorum ya.
Onu niye karıştırıyorsun?
Sen benim yemeğime kötü diyemezsin.
Ama kötüydü.
Değil.
Sen Emine teyze dedin ki ikinci tabak ve dördüncü tabağın arasında kaldım dedin. Çok güzel olmuş dedim bu da. Gittin buna 3 puan verdin. Neden? Sebebi ne?
Senin kayınvaliden gibi 4 vermedi, 3 verdi.
Hayır. Hayır. Ben
Hayır deme, çok iyi hatırlıyorum. Herkes duymuştur umarım. En son 2 ve 4'ün arasında kaldın. Önce bunu beğendin. Buna 4 verebilirdin ama gittin 3 verdin. Neden?
Hayır, senin tabağını
Kayınvaliden de aynı şeyi yapıyor Yara.
ya sana 3 mü verdim ben?
beğenmedi.
Evet.
Tamam sana 3 ver. Ben gelinime 1 vermişim ya.
Ama çok beğendin tabağımı, çok beğendin.
Hiç de
Ben kabul
Hayır.
beğenmedi.
etmiyorum böyle bir şey.
Hiç de
Hayır.
Hayır.
beğenmedi.
Adaletsizlik var. Gerçekten kabul etmiyorum.
Adaletsizlik falan yok. Hiç kusura bakmayın.
Var. Çok beğendim.
Patlıcanı da güzel dedin, içi de güzel dedin ama.
Benim içimden öyle geldi, öyle verdim, tamam mı?
İçinden bir daha öyle gelmesin.
Emine Hanım.
Evet.
Emine Hanım, dördüncü tabağa dedin ki çok iyi.
2 ve 4 dedi.
O kadar dedin içi güzel pişmiş, soğanları da pişmiş dedin. Her şeysi güzel deyip de nasıl o kadar düşük veriyorsun?
Kararsız kaldım dedi.
Öyle vermek geldi içimden.
Senin gibi Filiz teyzeciğim burada en
Ben hatamı kabul
Öyle vermek geldi içimden.
adaletli.
ediyorum.
Bak Filiz teyzeciğim, senin üstünden yürümüyorum.
Yağnurcuğum şimdi benim üstümden yürüme. Ben hatamı kabul ettim.
Lafı geldiği için söylüyorum, hatalısın demiyorum. Sen de gelinini yaktın, 4 kullanmadın. Burada kayınvalidem en tecrübeli olmasına rağmen 4 kullanmayıp emin olup 4'leri kullanmamak yerine adaletli davranıyor.
Evet.
Sen buraya geldin gelini 7.
Evet.
günümüz bir kere 4 kullandın. Yani bunu sen sorgulama, bak gelinin haklı. Gelinin sorgular, beğendi tabağı 4 geline verebilirdi.
Taktı bana. Taktı.
Ama sen bunu sorgulama, sen de yapmıyorsun.
Ben 4 vermemiş olabilirim aslında diyorum ya, yanlış hata yapıp o puanlama esnasında bir vermişim, bir verdim unuttum, gittim gelinime gene bir verdim. Yani olabiliyor. Orası çok farklı.
Ama her zaman olmamalı. Her zaman olmamalı.
Evet, 4'ü unutmayın Filiz teyze.
Ama ben bundan sonra 4 kullanacağım.
İnşallah, inşallah.
İyiyse iki tabak arasında kaldıysanız kayınvalidem gibi yapın bari. Ben kayınvalideme otelde anne kullanma diyorum. Siz geliyorsunuz daha ilk hafta, ikinci hafta tam tersi siz kullanıyorsunuz.
Tam tersi. Ben de diyorum ki kullan, 4'ü kullan. Haftanın başındayız, 4'ü kullan. Yok anam yine yok.
Gelinim mutfakta, gelinim mutfakta. Yemeği tabakta, tadı damakta, gelinim mutfakta.